Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en romantik görüntülerinden en özel bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığı muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Yeni görüntülerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.